Londra Marketplace'indeki ürünleri yorumluyorum.
Evet, hadi başlayalım. 500 pound'a Illuminati anahtarlığı mı? Bundan bende bir tane var, nasıl aldığımı sormayın, söyleyemem. 1400 pound'a çakma lazer silahı. Yani buna bu parayı vermek için ismimin Maldolorin olması lazım. Geç. 100 pound'a tabela. Bunun küçüğüne dayan büyüğüne bayan deniliyor. Şu an 100 pound'a bayan alırsam çok fena linçlenirim. Devam edelim. 70 pound'a 1,5 tonluk minik kepçe. Abi bu ağırlığa bu fiyat çok iyi. Alınır, iş bile kurulur. Devam edelim. Vintage semaver. Abi ya of, eski ve tozlu şeylere vintage demeyi bırakalım artık ya. Bir de 150 pound para istiyor. Adam kepçe satıyor 70'e ya. Geç. Aa işte bak. Eğer vintage bir şey aranıyorsa aha da bu. Action Man inanılmaz. Hem de kaldır kolları oynayalım modeli mi? Indian Murti, bir Hint tanrısı heykeli herhalde. Gördüğüm kadarıyla da çarkıfelek tanrısı. Güzelmiş, hoş, verilebilir. 2750 pound'a BMW. İçinde sigara içilmişe benziyor maalesef. 40 pound'a şef boğa kesici sürahisi mi? Abi bunu yapan kişi çok büyük fırsat kaçırmış. Ben hemen düzeltiyorum. Şimdi oldu. Bu ne? Galler içki soğutucusu. Abi size bir şey söyleyeyim bak. Bir cisimde olması gereken 3 özelliğe sahip. Güzel, kullanışlı ve bedava. İnanılmaz. Bayıldım. Hemen saralım. Bu ne? Kaplan kuyruğu 14 pound'a. Yani bir önceki ürünün tam tersi. Çirkin, işlevsiz ve pahalı. Berbat. Yok 1000. Devam edelim. 75 pound'a bahçe cücesi. Yani birine benziyor ama
Laiklik elden gidiyor.
neyse tam çıkaramadım. 2000 pound'a şövalye zırhı komple set. Aa bak, ilk fotoğraf değil ama ikinci fotoğraf gerçekten çok büyük fark yaratmış. Alınır. 100 pound'a ne yazıyor? Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Geçelim İlhan abi. Bunlar ne? Bir önceki şövalyenin spermleri mi? <laughs> O yüzden mi keyfi kaçık acaba? <laughs> Neyse, verilmez gibi devam edelim. Ne bu? Kellik için kızılderili muskası mı? Yani lazım değil. İhtiyacı olan birine gitsin. 10 pound'a galeon maketi. Oo abi çok güzelmiş ya. Hemen alsam mı ya? Neyse dur ya, galeona gelmeyeyim.